Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bakın Alize iple çalışacağız. iki buçuk numaralı şiş kullanacağım. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ilmeklerimi atmaya başlıyorum arkadaşlar. İlmeklerimiz üç ve katlarından oluşuyor. üç artı üç diye devam ediyor. Artı iki ilmek, iki ilmek de kenarlar için ekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bakın, Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. bir ilmek başlangıç, bir ilmek bitiş için, iki ilmek de ara model için ekliyorum. Yani ara modeli sona eklemek için arkadaşlar. Yani şöyle söyleyelim. dört ve üç ve katları artı bir ilmek arkadaşlar. O şekilde ekleyeceğiz. üç ve katları artı bir. O şekilde ayarladığımız zaman denk gelecek veya şöyle de diyebiliriz. üç ve katları artı iki ilmek ara modeli için, bir ilmek başlangıç, bir ilmek bitiş için olmak üzere dört ilmek daha ekleyebiliriz. Evet, ben şimdi benim için bu kadar yeterli olacak arkadaşlar. Birinci sıramı ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Bakın bütün ilmeklerim ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim bakın. Modelimi uygulamaya geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, pardon arkadaşlar. bir, iki ilmek ters. Bakın kenar ilmeğimiz iki tane ters. Burada <clears throat> bir tane düzüncü ilmeğimizde bakın bir doladım, iki, do, bir tane daha aldım, üç. üç ilmek çıkardım. İpim benden yana, bir ters, iki ilmek ters, bir ilmek düz.
İpim benden yana, bir ters, iki ilmek ters. Bakın buradaki düz ilmeğimden bir artırdım, iki ve üç. üç ilmek çıkardım. Tekrar bir, iki ilmek ters. Buradaki bakın düz ilmeğimden bir düz, iki ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Birinci sıramız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi modelimin <clears throat> arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmek düz. bir ters. Bakın. bir düz, iki düz. Burada şimdi üç tane ilmeğimiz var. Bakın üç ilmek çıkarmıştık. Şöyle bir, iki, üç. Baştaki ilmeğim ters. Birinci ilmeğim bakın. Birinci ilmeğimi ters örüyorum. İkinci ilmeğim düz. Üçüncü ilmeğim ters. Bir düz, iki ilmek düz, bir ters. Bakın bir, iki düz. Bakın şimdi burada yine üç ilmek çıkardığımız yere geldik. Baştaki birinci ilmeğim ters. İkinci ilmeğim düz. Üçüncü ilmeğim ters. bir, iki ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın. Şöyle bir görüntümüz oluşmaya başlıyor. Devam edelim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters. iki ters. Bakın kenardaki iki ilmeğim ters. Burada şimdi üç ilmeğimiz var. Bir düz, bir ters, bir düz. iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu üç ilmeğimizin olduğu yer. iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmeğim düz, bir ters, bir düz, iki düz. Bir ters, bir düz, bir ters. Yani bu sıramda gördüğüm şekilde terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum.
iki ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle bir görüntümüz oluşmaya başladı. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki ilmek ters. Şimdi bakın arkadaşlar, burada üç tane ilmeğimiz var. üç ilmek, şöyle bir düz, bir ters, bir düz. Önce şöyle içten dışa doğru bakın iki ilmeğimi beraber alıyorum. Sağ şişime şöyle çevirdim bakın. Sonrasında sıradaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu iki ilmeğimi bu ördüğüm ilmeğimin üzerinden, yani tepesinden geçiriyorum. Bakın. bir, iki ilmek ters, bir düz, iki ilmek ters. Bakın şimdi burada bir düz, bir ters. iki ilmeğimi şöyle içten, yani ters ilmek üste gelecek şekilde bakın sağ şişime alıyorum, çıkarıyorum. Bakın. Sonrasında kalan düzümü ördüm. iki ilmeğimin bu ördüğüm ilmeği iki ilmeğimin içerisinden geçiriyorum, bıraktım. bir, iki ters, bir düz, iki ters, kenar ilmeğim düz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. bir, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmek ters ördüm. Kenardaki ilmeklerim. Bir düz, bir, iki ilmek ters. Şimdi bakın bu aradaki düz ilmeğim var. Buradan bir düz, bir artırdım, bir düz. üç ilmek çıkardım. iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters. Bakın buradaki düz ilmeğimden tekrar bir, iki, üç ilmek çıkarıyorum. iki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın.
Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve iki ilmeğim düz. Pardon arkadaşlar. Bakın birinci ilmeğim ters, ikinci ilmeğim düz ve üçüncü ilmeğim ters. Bakın bir düz, iki düz, bir ilmek ters, iki ilmek düz. Bakın burada yine üç ilmeğe geldik. Birinci ilmeğim ters, ikinci ilmeğim düz, üçüncü ilmeğim ters. iki ilmek düz, bir ters, kenar ilmeklerim de düz. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters, bir düz, iki ters. Bakın bir düz, birinci ilmeğim düz, ikinci ilmeğim ters ve üçüncü ilmeğim düz. iki ilmek ters, bir düz, iki ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu şekilde bu sıramızı da tamamladık. Bakın çok güzel bir görüntü oluşmaya başlıyor arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz. Bir ters, bir düz, bir ters. Bir düz, iki düz. Bakın bir ters, iki ilmek düz. Bu üçlü ilmeğimin bir ters, bir düz, bir ters. iki ilmek düz, bir ters, bir düz, iki düz, kenar ilmeğim de düz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters. Bakın şimdi burada iki ilmeğimi yani şöyle tersten ters üste gelecek şekilde ilmeklerimi sağ şişime aldım ikisini. Bir kalan düzümü ördüm. Bu iki ilmeğimi şöyle ördüğüm ilmeğin üzerinden geçirdim. Bir ters, iki ters, bir düz, iki ters. Yine burada da aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bakın ters ilmeğim üste gelecek şekilde ilmeklerimi çevirip kalan düzümü örüyorum. Bu iki ilmeğimin içerisinden geçiriyorum ördüğüm ilmeği. Bakın.
iki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde yaptığımızda modelimizi tamamlıyoruz. Kenar ilmeğim de düz arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu şekilde modeli dönüşümlü olarak yaptık. Şimdi bu sıramızda ise şuradaki bakın şuranın üzerine, yani buraya, buradaki düzüme başlayacağım. Burayı düz olarak öreceğim. Yani şu ilk başta yaptığımız gibi şimdi buradan başlayacağız. Dönüşümlü olarak devam ediyor. Gerçekten çok güzel bir model arkadaşlar. Ee, çıtı pıtı böyle ince güzel model arayanlar için vazgeçilmez bir model bakın. Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Bakın kalın iple yaptım. Gerçekten çok güzel belli oldu. Bakar mısınız? Bunu da Alize ile çalıştım arkadaşlar. Ee, mesela Süperlana klasik iplerle bu modeli yelek yapabilirsiniz. Muhteşem olacaktır. Bakın Alize ile de çok güzel oldu arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir modellerden. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın e, yelek modeli de çok güzel olur arkadaşlar. Şöyle bakın yakadan başlamalı yelekler yapabilirsiniz. Bebek yelekleri, anne yelekleri, çeyizlik yelekler. Hep her modele yakışabilecek çok güzel bir model. Atkı bile örebilirsiniz arkadaşlar. Böyle upuzun. Çok güzel, çok hoş duracağından eminim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, e, kısa da olsa e, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle emoji de olsa yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. E, öneri ve fikirlerinizi de e, her zaman açığım. İnşallah beğenirsiniz. Her şey sizler için arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.